İsteksizlik, can sıkıntısı, odaklanamama ve depresyon. Bunlar günümüz dünyasının yeni salgınları. Yakalanmayan da yok. Hem hiçbir şey yapmıyorsun hem de hiç vaktin yok gibi. Zaman çok hızlandı. Vakit daraldı, sanki bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyorsun. 3 haber, 5 dedikodu ve ihtiyacın olmayan yüzlerce bilgi akışıyla beynini sersemletiyorsun. Stres, kaygı, anksiyete ve depresyon. Merak etme, yalnız değilsin. Bir şeyi doğru yapmıyoruz ama ne? Peki yapmanız gereken tek şey güneş doğmadan uyanmak. Hava aydınlanmadan ayakta olmak. Yani güneşi doğarken karşılamak. İnsan yaratılışının, fıtratının gerektirdiklerine uygun olanı yaptığında mekanizma doğru çalışıyor. Biyolojik hafızan aslına, doğasına dönerse mekanizma bir süre sonra iyileşiyor. Çünkü gece uyku ve istirahat, gündüz ise çalışma ve koşturmaca için var. Aksini yaptığında vücut kimyanı bozuyorsun. Zihinsel verimliliğin düşüyor. Kolay hastalanıyorsun. Zinde olmak istiyorsan güneş doğmadan uyan ve bunu 40 gün aksatmadan yapmaya çalış.